Türkiye'nin malları bunlar diye kapış kapış alışveriş ediyorlar. Çok üzülüyoruz. Ülkemiz buna layık değil. Emeğin sömürüldüğü, alın terinin değersizleştiği bir ülke olduk. Bunun için yabancılar için ucuz ürünlerin cennetine döndük. Kur arttığında bütün ham madde fiyatları artıyor. Sanayideki üretimin bütün ham madde girdilerinin fiyatı artıyor. Artmayan bir ne var? İşçilik var, işçilik. Hani rekabetçi kur dedikleri, Çin modeli dedikleri, döviz kurunu artıralım daha çok ihracat yapalım dedikleri, özünde baktığımızda bu ülkenin işçisinin, çalışanının alın terini, bilek gücünü daha ucuza yurt dışına pazarlamaktan ibaret. Başka bir şey değil. Yeni model diye ortaya koydukları bundan başka bir şey değil. Bu ülke yediden yetmiş yediye hiçbir ferdiyle bu değersizliği hak etmiyor arkadaşlar. Hani meşhur bir lafları vardı değil mi? Değerli yalnızlık diye. Meşhur. Değer meğer kalmadı. Sadece yalnızlık kaldı. Dünyadan kopmuş, dünyada itibarsızlaşmış, güvenini yitirmiş, ne yapacağı belli olmayan, aklını yitirmiş bir ülke görüntüsü var şimdi. Türkiye böyle oldu. Bakın arkadaşlarım, daha bir ay evvel yine bu il başkanları toplantısı yaptığımızda doların paramız karşısında on lira olduğundan bahsetmiştik. Daha bir ay önce. Ya dün on dördü geçti. Satın alma gücümüz son bir ay öncesine göre daha da zayıfladı. Bakın şundan on sene önce takvim Aralık sonunu gösterdiğinde yeni yıl heyecanı sarardı bu ülkeyi. O günleri hatırlayalım. Türkiye'nin parlak günlerini. iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç yılbaşı geliyor diye insanlar böyle tatlı bir heyecana kapılırlardı. Alışveriş iyi olurdu ülkede. Şimdi ise ülkenin tümünü sarmış bir geçim kaygısı var. İnsanlar yarınlarından korkuyor. Önümüzdeki haftasından korkuyor. Ertesi gününden korkuyor. Maaşlar yetmiyor. Cebimizdeki para durduğu yerde eriyor. Hatırlayın, bir buçuk ay önce demiştik ki iki yüz liralık banknotun değeri yirmi üç dolara düştü demiştik. Şu anda ne kadar biliyor musunuz? on dört dolar, on dört. İlk çıktığında yüz yirmi üç dolar eden banknotumuz bugün on dört dolara düşmüş durumda. Biz altı sıfır attık. Bunlar geldiler, en az bir sıfır eklediler şu anda. Nereye kadar gider onu da bilmeyiz. Şu farka bakın. Yeri gelmişken değerli arkadaşlar, şimdi kısa bir videomuz var.
Yatırım danışmanı edasında bir cumhurbaşkanının engin öngörüsüne şöyle bir şahit olalım. Çünkü bu hafızadakileri, basın kayıtlarını göstermediğimiz zaman unutulabiliyor. Geçmiş hiç yokmuş gibi davranabiliyorlar. Her güne kilometre sıfırlayıp başlayabileceklerini düşünüyorlar. Öyle değil. Hani alanında ekonomi ya. Ekonomistim diyor. Şöyle döviz kuruyla ilgili neler demiş onu bir videodan izleyelim.
Dolara aşırı derecede yatırım yapanlar yaya kalabilirler.
Dikkatinizi çekiyorum yalnız. Sol alttaki tarihe ve sağ üstteki kura özellikle dikkat edin. iki altmış birden başlıyor.
Yastığının altında döviz olanlar gelsin parasını T L'ye dönüştürsün. Benim de alanım ekonomi. Biraz bilirim. Dem bu dem. Zaman bu zaman.
üç elli ikideyiz. Kur üç elli iki daha.
Efendim zarar edersek ne olur? Bak bu millidir. Bunda bereket vardır. Bundan zarar etmezsin, merak etme. Yastığının altında doları olan, avrosu olan kardeşlerim T L'ye yatırın.
Milli diyor, bereket diyor, istismar.
Şurada fazla bir zaman yok. yirmi sekiz gün. yirmi sekiz gün sonra ülkemizin kaderi çok daha farklı şekilde değişecek. Dolar molar bizim yollarımızı kesmez.
beş doksan altıya sıçrıyor ya.
Hiç endişe etmeyin. Ama buradan yine söylüyorum. Yastığının altında doları, avrosu, altını olan varsa bunu gitsin Türk lirasıyla bankalarımızda bozdursun. Türk lirasına ve kendi paramızla değer biçilen finans araçlarına yönlendirilmesi gerekli.
Bugün herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor.
Çorbada bir tuzumuz da bizim bulunsun.
Alın kardeşim bunu alın. Alın kardeşim bunu alın. Allah Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik eylemesin. Amin. Reisimizi başımızdan eksik eylemesin.
Arkadaki kura dikkat ediyorsunuz değil mi? üç buçuktan bozduruyor vatandaş.
Sadece kendilerini güvende hissetmek amacıyla evlerinde döviz ve altın tutan vatandaşlarıma buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum.
Bu daha dokuz ay önce. sekiz lira.
Evlerinde tuttukları altınları ve dövizleri ekonomimize kazandırmaları çağrımı tekrarlamak istiyorum. Win-win esasına göre hem ülkeye hem kendilerine kazanmanın yolunu gösteriyor.
seksen üç milyondan hükümete güvenmelerini ve sabırlı olmalarını istedi.
Döviz, altın ve Türk lirası cinsinden tasarrufu bulunanların da bu büyük atılıma katılmaları halinde ülkemiz çok daha kısa sürede dünyanın en büyük on ekonomisi arasına girebilecek seviyeye ulaşacaktır.
Ya bırakın onu. Biz bıraktığımızda on altıncı büyük ekonomiydik. Şu anda yirmi birinciliğe düştük. İlk yirminin bile altına düştük arkadaşlar. Bakın kaç yıldır, kaç yıldır aynı şeyleri tekrar edip duruyor ya. Aynı şeyleri. Takılmış plak gibi. Erdoğan'a güvenip de yatırım kararı alan vatandaşlar şu anda bin pişman. Onlar yaya kalıyor. Bozdurun diyor yani. Ya elinde üç kuruşu olan yarına yok olmasın diye sırf o parasının değerini korumak için mecburen gidiyor döviz alıyor. Mecburen. Gidiyor yüz dolar iki yüz dolar alıyor çünkü ay sonuna kadar maaşım erimesin diyor. Her şeyin fiyatı hızla artıyor diyor. O da ne yapıyor? Hemen sat diyor, bozdur diyor. Daha kur üç lirayken başlamış sat demeye. Bugün geldi on dört liraya dayandı, on dört liraya geçti. Bankalarımızda değerli arkadaşlar şu an itibariyle tarihin en yüksek yabancı para mevduatı oranı var. En son baktığımda yüzde altmış beş civarındaydı. İbrahim Bey belki söyler tam rakamı. Doğru değil mi? altmış beş civarında. Böyle bir şey yok bakın. iki bin ikide bile, iki bin ikide biz ilk ekonomi yönetiminin başına geldiğimizde bu oran yüzde elli beş civarındaydı. iki bin ikide, iki bin bir krizini yaşamış ülke. Kur fırlamış gitmiş. yirmi tane banka batmış. O günlerde yüzde elli beşti. Biz bunu yüzde otuz beşe kadar indirdik. Yani bankalardaki toplam mevduatın yüzde otuz beşi döviz, yüzde altmış beşi Türk lirası oldu. Niye? Milli paramıza güven geldi de onun için. Bugün banka mevduatının yüzde altmış beşi döviz. İşte diyordu ya kendisi, para bir milletin itibarıdır diyordu. İşte itibarımızı maalesef beş paralık ettiler. Vatandaşlarımız ilk kez bu denli güvenini yitirdi kendi paramıza. Fakirleşiyoruz, yoksullaşıyoruz. Unu, yağı, ekmeği, yumurtayı alırken gramaj hesabını yapıyoruz arkadaşlar. Gramaj hesabı. Bak dün akşam şöyle bir istişare toplantısındaydık. Benim oturduğum semtte dedi katılanlardan bir tanesi. İlk defa dedi ben dedi bir ekmek kuyruğu gördüm dedi. Bizim semtte olmazdı o işler dedi. Yani biz bizim semtte hani giderler insanlar nerede ekmeği bulurlarsa alırlar. İlk defa dedi bizim semtte baktım dedi vatandaşlar dedi ekmek kuyruğuna girmiş dedi. Nispeten hali vakti yerinde olan bir semtten bahsediyoruz. İsmini vermeyelim. Bakın kasa önünde parası çıkışmadığı için aldıklarını iade eden vatandaşlarımızı, pazarda taneyle meyve alan, sebzelerini yarım yarım alan emeklerimizi her gün görüyoruz, her gün. Çanakkale'de karşılaştık yolda bir vatandaşımızla. Bir torbaya üç tane biber koymuş. Pazardan geliyor. Yaptığı alışveriş o kadar. Ve bu biber de Çanakkale'nin meşhur biberi.
İl başkanımız adını bana hatırlatsın. Kapya. Doğru mu? Tamam. Bir torbada üç biber ve verdiği para on lira. Üç bibere dedi ya on lira verdi. Bu orada üretiliyor, orada. Başka bir yerde değil. Çanakkale'ye özgü bir sebze bu. Ve dedi başka bir alışveriş de edemedim dedi. İşte üç tane biberi aldım dedi, şimdi evime götürüyorum. Bırakın kiloyu şunu bunu. Ama arkadaşlar bakıyoruz iktidarın şu anda büyük ortağına, genel başkanları da, Beştepe'dekiler de inanın şaşkınlık veren bir kopukluk içerisinde. Sanki bu ülkede yaşamıyorlar yani. Öyle şeyler anlatıyorlar ki sanki başka bir ülke, tarif ettikleri ülke başka bir ülke. Hayret ediyorum. Bir zamanların en güçlü halk hareketlerinden birisinin başında olan bir insan nasıl olur da böyle bir aymazlık içerisinde olabilir? Gerçekten ibretlik ibretlik. Çevreyi merkeze taşımayı başaran bir ekibin başındaki kişi nasıl olur da o çevreden tamamen kopabilir? Gerçekten hani kitabını yazıyorum, kitabını yazdım bu işin diyor ya. Aslında bu Türkiye'nin çöküşünün bir kitabını birilerinin bir gün yazması lazım. Kötü yönetimin, ehliyet ve liyakatı bırakmanın, istişareyi bırakmanın nasıl bir ülkeyi çökerttiğinin kitabını birilerinin yazması lazım. Çevresindekiler halkın derdini, tasasını anlamıyor. Öyle bir çevre oluşturdu kendisine. Bazen diyorlar ya, ya ne yapsın işte çevresi şöyle böyle. Ya çevreyi oluşturan kendisi. Tek imzayla her şeyi yaparım diyen etrafındaki insanların organizasyonu yapamıyor mu? Ya kardeşim sen yanaşma yanıma diyemiyor mu? Onlar kendisine doğruyu söyleyecek insanları çağıramıyor mu? Ne diyorlar arkadaşlar? Türk lirasını gidip dövize çevirmek ahlaksızlık diyorlar bakın. Bunu da daha geçenlerde ismi lazım değil. Onlardan birisi söyledi. Bu seviyeye iniyorlar. Hiç kimse, hiç kimse kendi kötü yönetiminin bedeli altında ezilen bu ülkenin haysiyetli vatandaşlarına hakaret etmeye falan kalkmasın. Dün yine apar topar ne yaptılar? Stokçuluk cezasını artırıyoruz diye bunu da büyük haberler yaparak, yaptırarak kendi medyalarında faturayı yine başkalarına kesmeye çalışıyorlar. Yani öyle bir algı oluşturmaya çalışıyorlar ki hükümetin, Cumhurbaşkanı'nın hiçbir suçu günahı yok, hiçbir hatası yok. Hayat pahalılığının tek sebebi, tek suçlusu stokçular. Sabah stokçu, akşam stokçu. Hedef gösteriyorlar. Ya siz o stokçu dediğiniz insanlar var ya, o stokçu dediğiniz insanlar bugün sattığını yarın yerine koyamayan, sattığı malın fiyatını öğrenmek için telefonda çırpınan gariban esnaf ya.
Ayakta kalmaya çalışan esnafa siz stokçu diyorsunuz. Piyasadaki tüm bu sorunların faturasını üretene, tacire, esnafa kesemezsiniz. Bu cezalarla vatandaşa dönüp, halka dönüp fiyat artışlarının sebebi işte şunlar şunlardır, stokçulardır deyip başka failler uyduramazsınız. Bu dürüst bir yönetim anlayışı değil. Ben buradan tekrar iktidardakilere seslenmek istiyorum. Bu eser sizin eseriniz. Fail de sizin yönetiminiz, başkası değil. Hiç sağ solu işaret etmeyin. Haksız yere cezalar yağdırmayın insanlara. Fail Beştepe'de, Beştepe'de, başka bir yerde değil. Bakın arkadaşlar, biliyorsunuz bakanların biri gidiyor, biri geliyor. Biri gidiyor, biri geliyor. Sonunda bir bakan daha görevlendirdiler. Yeni bakan ne demiş? Bir bize güvenseler bu iş biter demiş. Ben de okudum baktım, ha şunu anlasaydınız dedim ya. Ama <laughs> ama mesele şu ki, güven nasıl kazanılır bilmiyorlar. Biz zamanında güveni nasıl inşa ettik anlamamışlar, anlamıyorlar. Bunu kendilerine defalarca anlatmamız gerekiyor, defalarca. Tekrar tekrar anlatmamız gerekiyor ki belki kulaklarına girer, kafalarına girer. Basit arkadaşlar, basit. Bir dakikada özetleyeceğim size. Bir dakika sekiz madde. Güveni nasıl kazanırsınız? Dünyanın her yerinde, ha, Türkiye özel değil. Gidin herhangi bir ülkede, ya bu ülkede ben nasıl güven kazanırım, nasıl ekonomiyi düzeltirim? Bir dakikada sekiz maddede özetleyeyim. Bir, konuşunca doğruyu söyleyeceksin. İki, söz verince tutacaksın. Üç, emanete ihanet etmeyeceksin. Dört, her daim adaletle, hukukla hareket edeceksin. Beş, dürüst ve ehil kadrolarla çalışacaksın. Altı, istişareyi asla bırakmayacaksın. Yedi, şeffaf olacaksın. Hesap verebilir olacaksın. Sekiz, planlı programlı çalışacaksın. Ne yapacağını önceden açıklayacaksın. Açıkladığın programa da uyacaksın. İnanın bu kadar basit. Ama bunlar yapmazlar. Yapamazlar. Çünkü o eşiği çoktan geçtiler. Bakın, kırk yıl doğruyu söyleyen birisi ilk yalanını söylediğinde herkes inanır, biliyor musunuz? Ya bu adam hep doğruyu söyledi. İkinci yalanına da herkes inanır. Ama üçüncü, dördüncü derken bakarsanız ha ya bu bozuldu derler ya. Bu artık yoldan çıktı, olmuyor derler. İnandıramazsınız. Ve güveni bir kere yitirdiniz mi bir daha güveni kazanmak çok zor. Çok zor. Olmaz.
Ağızlarıyla kuş tutsalar yapamayacaklar, yapamazlar. Bu kafayla gittikleri sürece bu ülkenin ekonomisini düzeltemezler. Ekonomiyi düzeltmek için önce hukuk ve adalet zeminini güçlendireceksiniz ya. Kaç kere söyledik. Başka çaresi yok bunun. İnsan hakları diyeceksiniz, demokrasi diyeceksiniz, özgürlükler diyeceksiniz. Ekonomi o zemine oturur. Siz her türlü haksızlığı, hukuksuzluğu yapın. Bu kadar insana zulmedin. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına saygı duymuyorum, uymuyorum deyin. Altına imza ettiğiniz sözleşmelere sadık kalmayın. Tanımıyorum deyin. Ondan sonra da güveni oluşturmaya çalışın. Beyhude hiç hiç uğraşmasınlar. Yapamayacaklar. Ama biz dersimizi vermeye devam edeceğiz. Çünkü bir sınıfta nasıl en tembel öğrenci de olsa öğretmen öğretmeye çalışır, değil mi? Biz de sonuna kadar anlatacağız, anlatacağız, anlatacağız. Değerli arkadaşlar, bakın il başkanlarımızla bir arada olduğumuz bugün vatandaşlarımıza da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ekranları başında ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizleri izleyen değerli vatandaşlarımıza da özellikle seslenmek istiyorum. Lütfen şu E-Devlet'ten bir parti üyeliğinizi sorgulayın. Çünkü biz Türkiye'nin dört bir yanında aynı manzarayla karşılaşıyoruz. Şimdi kongrelerimizi yaptıkça, ilçe teşkilatlarımız üye kaydetmeye başladıkça hayretlere düşüyoruz ya. Bakın şunu gördük ki binlerce vatandaşımız rızasına aykırı olarak iktidar partisine üye yapılmış durumda. Haberi yok. Birkaç örnek vereceğim. Niğde İl Başkanımız burada. Üye olmak üzere gelen kişilerin yarısı üyelik işlemi sırasında şaşkınlıkla iktidar partisine üye olduğunu öğreniyor ya. Bakıyor, aa ben üyeymişim, ben başvuranım diyor, böyle bir şey yok diyor. Gidiyor apar topar üyeliğini sildirmeye çalışıyor. Hakkari'de partimize üye olmak isteyen yüz otuz vatandaşımızdan kırkının habersizce iktidar partisine üye yapıldığı ortaya çıktı. Kahramanmaraş İl Başkanımız burada. Her ilçenin üçte birinde benzer bir durum olduğunu tespit ediyor. Arkadaşlar neler oluyor neler ya. Vatandaşlarımız diyor ki Allah Allah ya diyor, beni üye yapmışlar diyor. Gidiyor istifa ediyor. Bizim parti binamıza gelene kadar tekrar üye yapılıyor. İzmir'de ben bunu iki tane ilçe başkanımızdan duydum. İlçe başkanımız ya. İlçe başkanı oluyor, bakıyor ki iktidar partisinin üyesi. Gidiyor E-Devlet'ten istifa ediyor. Bir gün sonra işlemlerini yapacak, bakıyor tekrar üye yapılmış. Yapışıyorlar, bırakmıyorlar. E, böyle parti üyeliğiyle, böyle siyaset anlayışıyla bu ülkeyi yönetmeye çalışanların artık gitme zamanı geldi arkadaşlar. Gitme zamanı geldi. Bunlar olmaz.
Bakın bir başka örnek. İstanbul'un Arnavutköy ilçesinde partimize üye olmaya gelip de iktidar partisi üyeliğiyle karşılaşan kişilerin oranı yüzde kırk. Olacak şey mi bu ya? Bir başka sayı daha vereyim. Urfa'nın Viranşehir ilçesi. bin yedi yüz yetmiş beş üyelik başvurusundan tam yedi yüz altmış kişinin partimize geldiğinde şaşkınlıkla bir başka parti üyesi olduğunu öğreniyor. Yani değerli arkadaşlarım, bakın, bilginiz olmadan habersizce iktidar partisine üye yapılmış olabilirsiniz. Bir vatandaş olarak sizleri uyarıyorum. Ne olur şu E-Devlet'ten gidin bakın, iradeniz dışında, bilginiz dışında bir parti üyeliğiniz var mı yok mu diye. Eğer gönlünüz yoksa, rızanız yoksa E-Devlet'ten bir tuşa basarak çıkmak mümkün. Ama bir gün sonra gene kontrol edin ha. Çünkü geri gelebilir üyelik. Bir daha çıkın. Üye yapıyorlar, bir daha çıkın. Ve baktınız ki olmuyor, yargı yolu açık. Suç, böyle bir şey yok. Bir siyasi parti vatandaşın rızası, iradesi olmadan, imzası olmadan onu üye kaydedemez ya. Böyle bir şey yok. Ama bunların artık hak, hukuk, böyle bir dertleri yok. Biz iktidarız, aklımıza geleni yaparız diyorlar. Kim bizden hesap sorabilir ki diyorlar. Ama bakın değerli arkadaşlar, gün gelir bütün bunların denetim süreçleri işler. Bütün bu yanlışların idari denetim yapılır, yargı denetimi yapılır, meclis denetimi yapılır. Yani hiç kimse ilelebet nasıl olsa bu iktidar devam edecek deyip bir pervasızlık, bir vurdum duymazlık içerisinde olmasın. Herkes hukuk içerisinde hareket etsin. Değerli arkadaşlarım, iktidar partisiyle devletin iç içe geçtiği, işlerin daha da kötüye gittiği günlerden geçiyoruz şu anda. Demokratik gerileme dönemindeyiz. Her alanda bunun sonucunu ağır bir şekilde görüyoruz ve maalesef bedel ödüyoruz. Yönetimdeki keyfiyet yüzünden doğmamış çocuklarımıza kadar borçlandırıldığımız bu günlerin hepinize bir karabasan geldiği gibi, karabasan çöktüğü gibi üzerinizde olduğunu, o, o hissiyatta olduğunuzu biliyorum. Kötü yönetimin elinde bugünlerin hiç geçmeyecek gibi göründüğünü de özellikle gençlerimizde fark ediyorum. Ama bunlar geçecek. İnanın geçecek. Hem de çok çabuk geçecek. Biz bu demokratik gerilemeyi durduracağız. Biz bu baskı günlerini sona erdireceğiz. Bu karabasandan, bu kabustan hızla refaha geçeceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Emin adımlarla, kararlı adımlarla emaneti teslim almaya geliyoruz. Bunu bilin. Hep beraber geliyoruz.
Nasıl ki kötü bir rüyadan, kabustan uyandığımızda şöyle bir yudum su içeriz, oh be deriz, iyi ki bu rüyaymış deriz. İnanın o hızda ülkedeki iklim düzelir, o hızda. Ve işte Deva iktidarında arkadaşlar o huzur dolu nefesleri tüm vatandaşlarımız inşallah yeniden tadacak. Önce hukuku ve kurumları ayağa kaldıracağız. Güveni tesis edeceğiz. Türkiye'yi hızla refaha ve huzura kavuşturacağız. Kimseyi ezdirmeyeceğiz. Güçlü, sürdürülebilir ve kapsayıcı bir büyümeyle topyekün zenginleşeceğiz. Gençlerimizin kaçmak değil, yaşamak istediği bir Türkiye için çalışacağız. Çünkü biz kadınlarla, gençlerle, çiftçilerle, emeklilerle, öğretmenlerle, işçilerle, esnafla eşitlik için, adalet için yola çıktık. Ayrışmayacağız, ayrıştırmayacağız. Toplumu kutuplara ayırmayacağız. Hep beraber Türkiye'nin yaralarını saracağız. Biz Türkiye'nin haysiyetli insanlar için buradayız. Biz Türkiye'nin haysiyetli insanlar için hazırız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İl başkanları toplantımızın hayırlı sonuçlar getirmesini diliyorum. Sağ olun, var olun diyorum.